Find Look at Rotation node'u bir başlangıç ve bitiş vektör değeri alıp başlangıçtan bitişe doğru olan rotasyon değerini bize döndürüyor. RPG serisinin son videosunda da bu node'u ok yaydan çıkmadan hemen önce bize hedeflemesi için kullanmıştık. Bu videoda da şöyle bir örnek kullanabiliriz. Örneğin etkileşime girebileceğimiz bir küp blueprint'i oluşturalım. Components kısmından bir tane küp ekliyorum ve bu küpün üstünde bir yazı olsun. Aslında bu örneği de başka bir videoda kullanmıştık. Bu node'u kullanarak o mekaniği de geliştirmiş oluyoruz. Bu yazıyı ekledikten sonra buraya bir de büyük bir collision box eklemek istiyorum. Third person karakterimizle bu collision box'ın içine girdiğimizde yazı ortaya çıksın ve bizi takip etsin istiyoruz. Bunun için bu yazının başlangıçta visible değerini false olarak belirleyeceğim ve overlap event'i tetiklendiğinde bunu true'ya çevireceğim. Bunun için event graph'a gidelim. Collision Box'a tıkladıktan sonra detaylar panelinden Begin Overlap'i bulalım. Önce overlap olduğu aktörün third person karakterimiz olup olmadığına bakması için bir kaslama işlemi yapalım. Sonra yazıyı çağırıp visibility değişkenini true'ya çevirelim. Bu şekilde kübü sahneye sürükleyip bir test edelim. Güzel, yazı ortaya çıktı. Şimdi Find Look at Rotation node'umuzu çağırabiliriz. Başlangıçtan hedefe doğru bir rotasyon bilgisi döndürdüğü için başlangıç değeri kübün kendisi olmalı. Hedef pinine ise third person karakterimizin lokasyon bilgisini bağlamalıyız. Ve yazının yeni rotasyon bilgisini de güncellemeliyiz. Tabi World Rotation'ı güncelleyeceğiz. Tabi bu node'lar sürekli olarak çalışsın diye bunu Event Tick'e bağlayalım. Tabi bu durumda Event Tick, overlap eventinden daha önce tetikleneceği için bu node hata verecektir. Çünkü biz Collision Box'la üst üste binene kadar buradan herhangi bir aktör dönmeyeceği için lokasyon bilgisini de alamayacağız. O yüzden hata vermemesi adına şunu da ekliyorum. Burada şunu demiş oldum. Eğer other aktörün içi doluysa, yani bu değişken uygunsa sonraki node'ları çalıştır. Şimdi oyuna girip yaptıklarımıza bir bakalım. Collision Box'ın içine girdiğimde yazının görünmesini ve etrafta yürüdüğüm süre boyunca da bana doğru dönmesini istiyorduk. Güzel.